Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber adaya geri döneceğim. Ee, adaya geri dönün. Sen nasıl bindin lan ona? Şşş, tipsiz. Altın, altın. O benim olacak. Altın. Arkadaşlar altın bulduk. Madende bulamadık altını. Hayır hayır hayır. Sen benden uzak dur. Abo. Abo. Kaçıyorum. Nasıl dokundu? Abo. Neyse geri döndük. Araya daha rahat bir şekilde döndük. Ee, arkadaşlar e, bu videoda tabii ki de adaya geri döneceğim demiştim. Eve başlayacağım büyük ihtimal. Bir dur bir dur bir dur. Şunların bir ağızlarını burunlarını kıralım. Ağızlarını burunlarını ağızlarını burunlarını ağızlarını. Ben niye kılıç yapmıyorum lan? Çok saçma ya. Ee, arkadaşlar size demiştim ki e, gideceğim dedim. Şuraya bir tane şey yapacağım dedim. Doğru söylemişim. De biz şeyi unuttuk ya. Şeylerini aldık mı biz ağaçların? Bayağı bir şey toplamıştık biz. Doğru. Bayağı bir şey topladık. Demiri falan eritelim. Yemek yemeği burada az pişmiş. Şekilde bekliyorlar. Ne yapmamızı bekliyorsunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçen yoruma e, dedim ki e, şey dedim. Arkadaşlar dedim e, bu video dedim beş like gelirse dedim. <clears throat> Niye dedim diyorum bilmiyorum. Gelirse dedim. E, şey yapacağım dedim. Neydi onun adı? Yüzümü on saniyeliğine göstereceğim dedim. E, siz onu görmediniz sanırsam. E, öyle şey ettim. Yani burada haritamız falan var. Şöyle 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 arkadaşlar. Bunu böyle koyarsak kumlar şu anda üzerimizde kalsın. Bayağıdır kırmıştık çünkü. Uf, bayağı sıkıntılı bir olay ya. Arkadaşlar e, şu mantarı da şöyle koyarsak. Ben niye chest yapmıyorum onu da bilmiyorum arkadaşlar. Saçma saçma olaylarla devam ediyoruz. Tabii ki düzelteceğim bu olayı. Hmm. Şuraya bir demirimizi koyayım kaynasın o. E ben nereye ev yapacağım demiştim arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. E, oraya ne yapacağımı biliyorsunuz. Tam buraya ev yapacağım dedim. Tam buraya bir yere şöyle deniz manzaralı. Adadan ayrıldım dedim, geri dönecektim. Yani bayağı izlendi o. İzlenmenin şerefine yüzümü gösterecektim dedim. beş like almadım ama dedim. Üzüldüm bak dedim arkadaşlar. Yani üzüldüm yani. Ben beş like istedim. Kimse umursamamış beni, üzüldüm yani orada. O hiçbir şey çıkmaz. Ne? Arkadaşlar tabi buradan gitmek zorundayım. Tabi buradan gideceğim. Mecburi yani. Kaç dakika oldu? üç dakika olmuş. Buradan gideceğim arkadaşlar. Mecburi yine. Bizi öldürdüler. İçimize geçtiler.
<laughs> Şaka. Ee, ne yapacaktım ben? Ee, neydi onun adı? Ben pantolon falan yapayım mı? Demirden böyle. Ee, çok stick'imiz yok. Dur bir dakika. Stick alayım. Şimdi bir tane tahta vardı. Ee, aa, bunlar farklı odunmuş. Yani odun diye şey ettim. Ee, arkadaşlar ya Game Mode'dan alacağım. Hmm. Şeyi. Hmm, stick, stick. Ee, odunları. Ya da şeyi alacağım. Taşlar yok mu üzerimizde? Stick var. Tamam şuraya gelelim o zaman bir tane demir yapalım kendimize ya. Demir hak etmiyor muyuz arkadaşlar biz? Demire varmıyor mu yani? Demir olamaz mı? Hani yazık değil mi? Şaka yaptım. Ee, arkadaşlar e, bot yapmayı düşünüyordum. Bot e, nasıl yapıldığını unuttum büyük ihtimal. Ya onlar değil. Nasıl yazacağım ben? Ee, bot görürsem diyeceğim arkadaşlar size. Ya siz görürsünüz belki, bilmiyorum da. Ya burada gözükmüyor ya, niye? Ha, gözüktü. Nasıl yapacağız? Aa, beyaz odun gerekiyor falan filan filan. Ee, bakayım yapamaz mıyız biz? Bizim şeyimiz var. Tahtamız yok. Tahtamız yok mu üzerimizde? Yok. Tahtayı ne yaptık biz? Hepsini mi harcadık? Yok. sekiz tane varmış. Tamam yapalım şurada. Ben dedim benim üzerimde sekiz tane var. Yok, herkesin üzerinde varmış da. Ben görmemişim. Ee, yapayım. Bir tane kendime diyecektim. E, botu göremedim. Şu an bir bot göremedim. Niye botu yapamıyorum? Tahta kürek istiyor ya. Taş olmaz mıydı? Bayağı büyük bir masraf. Tahta istiyor. Niye tahta yani? Oh my, oh my, sakın alma, sakın alma. Boşa gider. Bütün şeyimiz ver artık bir tane. Arkadaşlar mecburum. Gideceğim artık yerlere. Odun bulmak için tabii ki de. Ama yolda yani hazine haritası falan çıkarsa yine hiç umursamam, direkt girerim oraya diyormuşum. Yok. Büyük ihtimal böyle dümdüz ilerleyeceğim. Abi bir dakika, bizim üstümüzde hazine haritası yok mu? Koymuş muyuz onu ya? Neyse şöyle devam edeceğiz. Ee, ileride bir yerde böyle bir şey görmüştük. Oraya yerleşebilirim falan demiştim ben. Ee, şöyle dönelim. Ay.
Bakın orada yine gemimiz duruyor. Tabii içinden bir şey çıkacak mı? Ben de meraklıyım. Ee, tekrar gireceğim tabii ki de. Girmemeden olmaz. Lan kayık orada la. <laughs> Orada bırakmışım, dalmışım direkt. Manyak mıyım neyim ya? Bakın hemen şurada. Onun bir de kaptanın üstüne bakacağım arkadaşlar. Ee, sandık mandık var mı diye. Tabii ki de hazine haritası çıkarsa hiç umurumuzda olmayacak. Ee, araştırmayız. Sadece merakımdan diyorum ben. Sese bakıyor. Şalır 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 şalır. Bakın kaptanın üstünde bir şey var mı dedim. Yok, kaptanın üstünden bir şey çıkmadı. Oo, ölme. Girmek istemeyen ben ölüme girecek gibi hissettim. Hayır, gidip şuradan kayığımızı alalım. Diğer kayığı şöyle bıraktım, hatırlıyorum. Ama oraya gitmekle uğraşmadım sonra arkadaşlar. Dedim ben niye uğraşayım dedim. Devam edeyim ben buradan dedim. Niye kayığı alayım dedim. Çıktım. Manyak gibi daha çok uğraştım. Şunu en zor şey sanmıştım ha. Ha bakın burada odunlar modunlar var arkadaşlar. Bunları tabii ki de alacağım. Mecburi yani. Şöyle. Şöyle bir adaya dönmüştük biz. Hatırlasaydım. Bir dakika bir dakika çok döndüm. Bu şiveyle konuşayım mı arkadaşlar? <laughs> Böyle konuşurum belki diğer bölüme. Hani bir like, beş like gelirse konuşurum böyle. Bütün video böyle bir konuşuyormuşum. Bitmiyormuş böyle. Solumuzda şey var diyordu arkadaşlar, ben onun değil de böyle bir tane şey vardı. Tabii döneceğim, odun kırmam lazım. Papağanlar neyle besleniyor onu yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Ben çok merakındayım şu an onun. Şöyle döneceğiz. Sonra bir bakacağız. Şuradan bir ses yok mu? Alo. Bu odada mı durmuştu ya? Bir Yunus sesi geldi, korktum bir an. Size korkmadınız mı arkadaşlar böyle diye ses geliyor. Tövbe estağfurullah. Ne lan? Ya da ben mi yanlış anladım acaba? Biz yanlış yere mi girdik ya? Ben onu merak ediyorum. Video boyu <laughs> konuşmayacağım şimdi, kızacaksınız. Yani kızmıyorsunuz da yani bazı YouTuber'lar yapılıyor. Ondan dolayı biraz şey gibi hissettim. Arkadaşlar beş like'a böyle bir abimi utandırmak için bir beş like ne olur? Bir beş like. Sadece beş like. beş like ya. Beni hiç kimse mi izlemiyor? Lütfen birileri izliyor olması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Kaç dakikadır yoldayız la biz? Ha bak. Bakın arkadaşlar. Bulduk.
Bulduk bulduk. Buraya niye girmiyorum? Bir kez girdim. Ee, başka bir sahnesinde. Bir kez girdim. İçeride bir sürü balık var ama Game Mode'da girdim böyle. Şeyde değil. Öyle Game Mode'da girdim. Şey yaptılar. Ee, aha geldi geldi. Başımızın belası geldi. Kazma şeyimizi engelleyecek. Dedim. Dedim ama dedim yani. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar sesimin inceliğine kusuruna bakmayın. Ee, şeyden dolayı o incelik. Hmm. Ee, bilmiyorum. Videoda e, birden böyle sesim inceliyor. Aha! Kale! Arkadaşlar bu kalelerin içinden de sandık çıkıyor. Oh my god! Bu da bulduk, soldaymış. Hı. Mükemmel mükemmel. Bunu da bulduk. Bunu düşünmüyordum da kazamayız ki. Girecek bir yer var mı? Onu merak ediyorum ben. Tam üstündeyiz herhalde. Ana! Ama kırık kule, şimdi ben bunun içine nasıl gireceğim? Kazma kuvvetim zaten hem az oluyor. Aa dur dur şuradan giriliyor. Dur dur çık. Nereden gireceğiz lan? Haydi bulduk kuleyi de. Ölmemem lazım benim de yani altı üstü. Şey için ölmeyiz. Yani bence de onun için ölmemeyiz de. Büyük ihtimal bunun içinde bir yerde bir şey var arkadaşlar. Ben göremiyorum sadece. O kadar. Tabii de bakmayacağım dediğim için arkadaşlar büyük ihtimal bakmayacağım. Yani burayı bir böyle boş geçecekmişiz gibi. Zaten kazma şeyimiz var. Ondan dolayı hem kazmamız yok hem de şey demeyiz. Yani hem şu, şurada duracaktık biz de. Oraya tekrar gelirim. Sıkıntı etmeyin onu. Oo, üşüdüm lan birden ürperdi, içim ürperdi. Hmm. Evet, evet, evet. Mükemmel. Şimdi geldik ama işte kazma yorgunluğu üç. Neden yani? Bunu niye yaparsın birisi ya? Taş mı kırıyorum ya? Baltaya taş kırıyormuş hissine kapılıyorum ya. Hem de üç veriyor. Var bir bir var. Hızlı geçsin de ya. Süt müt yok mu ya? Süt yok mu? Süt süt. Sütçü sütçü. Düşünsene böyle bağırıyorum. İki dakika. Üf. Bir iki dakika da geçmez ki. Nasıl geçireceğim ben bu olayları? Arkadaşlar bak Game Mode'dan e, şey almama izin verir misiniz? E, süt. E, yani hızlı geçmesi için. Ben bir süt alayım arkadaşlar. E, neydi?
Nasıl bir şeyler alınıyordu bakalım şimdi. Diyor al ve gündüz gece döngüsünü kilidi açar. Clear oyuncu envanterindeki eşyaları siler. Clone blok kırabilir diğerleri kopyalar. Connect variable üzerine internet soketi e, O P D statüsünü oyuncunun geri alır. Zorluk seviyesi ayarlar. Durum etkiler, ekler veya kaldırır. Bir oyuncunun seçilen eşyası bir büyü ekler. İnşa heh, bir veya da fazla arkasında bir komut gerçekleştirir. Bir, bir bölgenin tamamını veya <laughs> bulamadım. İlginç bir. Os diyeceğim herhalde. Bakayım. Evet os. Niye? Yani in çüş. In... Hayır hayır hayır. Ya da almayacağım. Oo, oo nerede gece oldu? Bakayım kazma büyüsü geçti mi? Geçiyor geçiyor arkadaşlar ya da ben şey etmeyeyim bunu. Nerede gece oldu? Ben bunu arttırıyorum. Yani iki saat ararken daha tabii ki de geçer. Bakayım kaç dakikası kaldı. Hadi hızlıca geçsin şu da. Size bekletmek istemiyorum arkadaşlar tabii ki de. Sonra aha şuradaydı lan bizim ara. Şuradan bölüme gidiyorduk böyle. Şurada da şeker kamışı görmüştüm, rezil olmuştum. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar böyle? Diyorum ki o ne lan? O kaktüs mü var? Kaktüs mü var lan? Öyle bir özet geçeyim dedim. Her zaman olmadı özetimiz. Arkadaşlar bu geçsin ben geleyim. Arkadaşlar geçiyor şu anda ve geçti. Sanırsam bakayım. Geçti, sonunda geçti. Geçti gari. Oo, bütün ağacı sömürdük. Mükemmel mükemmel. Bu, buradan bayağı topluyoruz. Ee, mükemmel bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Böyle konuşabilirim diğer videoda. Düşünsenize beş dakika böyle konuşuyormuşum. Güzel olmaz mı? Ben beğenirim. Bu videonun adını da şey koyarım arkadaşlar büyük ihtimal. Ee, odun toplamaya çıktık filan filan filan. Çıkar mısın? Tamam. Mükemmel. Yalnız ağaçlarından biraz şey gelmesi lazım değil mi ya? Biraz sintik ver. Veya neydi onun adı? Ağacın tohumundan ver. Bu ağaç çok işimize yarayacak arkadaşlar. Size mükemmel bir ev yapacağım. Ee, ama ev öyle öyle bir ev değil. Yani mükemmel bir ev yani. Öyle bir ev değil yani. Mükemmel bir ev. Bu arada beyaz odun da varmış. Beyaz odunu çok kullanmamaya başladım arkadaşlar. Eskiden çok severdim. Şimdi nefret ettim. Çünkü e, oyunun şeylerini değiştirdiler ya arkadaşlar. Böyle değişimler falan. Sinirim bozdu benim. Ondan dolayı. Oh my.
Mükemmel tek modla her şeyi hallediyor arkadaşlar. Modu da size göstereceğim. Bakın şuradan baloncuklar mı çıkıyor ne? Bir dakika, onun yanına gitmek istiyorum. Onu merak ettim. Ağacın o sırada şeyleri dökülür. Bir dakika bir dakika kastı kastı. Size de kastı değil mi arkadaşlar? Bendeki görüntü size geçtiği için size de kastı. Kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş arkadaşlar video. Hmm, bak burada da beyaz alan var. Burada ne var? Baloncuklar hem de sırayla. Ne alaka aminim lan? Çok niye bu kadar saçma bir olay var? Oh my god. Nereye gidiyoruz? Bıraktım kendimiz. Saldım bir dakika. Hayır hayır. Altın. Oh my. Altın çıktı. Ben bunu alırım az sonra. Redstone mu ne o? Suyun altında büyük büyük şeyler. Oh my, oh my, oh my. Nefes alayım dedim. Nefes alayım dedim. Alt üstü nefes dedim ya. Öldük biz. Büyük ihtimal öleceğiz. Ya ben niye adına çıktım ya? Ha, şuraya da gidecektik arkadaşlar. Oraya da gideceğim tabii ki de. Ağacın şeylerin dökülmesini bekliyorum arkadaşlar. Ha, çıkmış çıkmış. Onu alacağım geleceğim arkadaşlar. Niye dersiniz? Çünkü bizim o odada şey çıkmayacak. Ben şimdi o odada bizim evimiz olduğu için ben buraya bir yere ev yapmak istemiyorum. O olaydan dolayı e, bir dakika, çok kasıyor çok kasıyor. Bir an, bir an kastı. Bu arada arkadaşlar benim Minecraft hileli Minecraft. Yani gerçek Minecraft değil. Bundan dolayı şey etmeyin. Yani ben Android oyuncusuyum. Şey etmeyin. Neydi, ben ne yapacaktım? Aldım değil mi? Ağaçları aldık. Ama çok az geldi. Ha, şurada da var. Ee, arkadaşlar arada ses sonucu falan çıkarsa özür dilerim. Şimdi biz şu suya bakmaya gidecektik. Kazma kalmış mıydık? Üzerimizde kazma var mıydı? Ha, kazma yok. Neyse kırk dört tane şey yapmışız. Alalım artık bir tane. Ee, crafting table şöyle yapalım. Gel buraya amin. Arada aminin de ben çok komik değil mi? Üzerimizde de taş vardı zaten. Bir tane şöyle şunun sağlamından alacağım tabii ki de arkadaşlar bunu. Artık artık boş geçmek yok. Artık her şey dolu. Yalnız çok açız. Ondan dolayı oh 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 my oh my oh my oh my. Ben de bundan bahsediyordum işte. Zombiler saldırabilir diyecektim. Geldiler kafamızın önüne ya. Korkudan öldüm ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Oo, ölüme gidiyorum. Biraz nefes alayım, biraz nefes alayım. Geçeceğim. Lütfen zombiler peşinde değilsiniz değil mi? Onlar aminim orada takılıyorlar aminim. Oo, benim canım çok az. Bak ben onu unuttum. Ben ne yapacağım? Orada baloncuklar getirirsek çok fena sıkıntıya gireceğiz.
Hayır hayır hayır. Ben çıktım. Buradan gidiyorum ben. Hızla. Yoksa hayattakiler bizi yalap şalap yiyecekler. O yani bir vuruşta ölüme giderim. Kayık da burada kaldı biliyor musunuz? Tamam çıktık çıktık. Üzerimde yemek var mıydı? Ana üzerimde beş saattir yemek duruyor. Ben ne diyorum ben? Benim üzerimde yemek var mı acaba diyorum. Kendime soruyorum yani onu. Ciddiyim. Tamam canımız toplansın. Çünkü çok korkudan öldüm yani, orada bir şey olacak. Hazine haritası bulacağız diye kendimi öldürmek de istemiyorum yani. Bakayım şuradan ağaç pullarından şey dökülmüş mü? Pul diyorum da arkadaşlar şey anlamayın siz. Pul değil gerçek adı. Siz şey etmeyin. Ağaç yaprakları falan o anlamda yani. Bir şey etmeyin yani, ben yanlış söylüyorum. Arkadaşlar bu video da böyle bitiyor.